Yeterli mi?
Buradan de çok güzel olmuş.
Tamam, kalsın orada.
Gel buradan abi. Abi. Abi sen şuna. Abi siz de. Tamam. Haydi.
Alt tarafı bırakmayın. Az bir dinlensin ya.
Tamam. Az durun. Sen at. Az dinlen, az dinlen. Az dinlen.
Oradan önü bana verebilirsiniz orayı. Hadi.
Hadi abi.
Abi geri çık oradan sen. Tamam. Sen, sen geri çık geri. Kadir alır orayı.
Tamam. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi beyler. Yavaş. Biraz dikkat et abi.
Bir dakika. Şimdi ya avlu gel oraya. Ben ben alamadım kendimi.
Tamam, ben de.
Gel, gel. Tutuyorum. Az kaldı.
Hadi.
Tamam, hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi.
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 Sadece yapıyorsun. Aynen.
Ayağına